Sevgili karnesindeki birleri topladığında diğer notların toplamını geçen çocuk. Bütün sınavlardan sonra matematikçi üç verse teşekkür alıyorum anne. Babama da söyle yeni telefon istiyorum he diye sert çıkışlarda bulunan sen. Derdin çok büyük, farkındayım. Teşekkürü bir puanla kaçırdım desen yemezler bu saatten sonra. İddiada iki golden fazla olunca üst sayılıyor ya. Senin karnende bir tane üst maç yok. Oranı çok düşük arkadaş. Tüm tatil boyunca komşunun oğlu Mert'in aldığı takdir belgesinin hikayesini, yakın akraba Gülsüm'ün dört aylıkken yürümeye başlayıp iki yaşında okuma yazmayı sökmesi, üç yaşında ilkokula başlayıp dört buçuk yaşında kendi adını taşıyan bir roman yayınlaması gibi enteresan hikayeleri dinlemek zorunda kalacaksın. Ve yine bu tatil günleri boyunca acaba babaya mı çektiğin yoksa anneye mi çektiğin tartışılacak. İki taraf da seni kabullenmeyip karşı tarafa sallayacak. Ama her zaman olduğu gibi olay yine babada patlayıp çok zayıflı çocuğun babaya çektiğine karar kılınacak. O her fırsatta bizim çocuk yaşıtlarına göre çok akıllı, onu anlamıyorlar diye başlayan hikayeler akşama kadar bilgisayar başında ot geldi ot gidecek şeklinde yeniden düzenlenecek. Sevgili karnesindeki birleri topladığında diğer notların toplamını geçen çocuk, ben annene babana seslenmek istiyorum. Dışarıya çıkmama, telefonla el koyma gibi eski cezalar yerine biraz daha yenilikçi olmalıyız bence. Örneğin Facebook'ta karşı tarafı dürtmelerini yasaklayın. Twitter'da retweet yapamasınlar. Dizinin en heyecanlı yerinde kalk bir çay koy diye ayağınızla ittirin. Ne bileyim sofraya tam oturduğunuzda ekmek bitmiş deyip bakkala gönderin, alıp geldiğinde varmış görmemişiz deyin. Sevgili karnesindeki birleri topladığında diğer notların toplamını geçen çocuk. Sana niye bu kadar karşıyım, sinirliyim biliyor musun? Sana hep yanlış yapıyorlar değil mi? Öğretmen sana kafayı taktı, müdür sana kıl oluyor. Okul aile birliği karşında, Milli Eğitim Bakanlığı okula sana özel yazı gönderdi değil mi? Kalk yürü git, yalan konuşma. Senin ağzına iş eğitimi dersinde gazete kağıdı ve tutkalla yaptırılan maskeyle, ne bileyim üç ay tatilden önce beslenme çantasına koyulup üç ay orada unutulan yarım ekmek arası peynirle vururum ha. Şimdi işin yoksa kendine kahramanlık hikayeleri yaz. Öğretmenim de gördü, sana yakıştıramadım, ikinci dönemde daha çok çalışacağına inanıyorum, çok zeki bir öğrencisin sen dedi diye ölümüne salla. Müdür gördü, inanır mısın adamın gözleri ağlamaktan davul gibi olmuş. elli yaşında dağ gibi adam küçücük oldu, hıçkıra hıçkıra zor konuştu. Sen kurtar, onur belgesi vereceğim sana dedi diye hikayeler aykır. Arkadaş çalışmadığını kabul etsen hiç sorun kalmayacak bence. Ailenin neden sana kızdığını kabullensen, aslında senin bir almanın da beş almanın da onlara bir şey kazandırmadığını, sadece çocuklarını gelecekte mutlu olurken görmek istediklerini fark etsen, her şey çok güzel olur bence.
Evdekiler niye not olayını bu kadar büyütüp telaşlanıyor biliyor musun? Sana iyi bir gelecek kurmak onların elinde değil, sadece senin elinde. Ve sen yanlış yaparken onlar hep seyirde. Neyse sevgili karnesindeki birleri topladığında diğer notların toplamını geçen çocuk. Sen bunları düşünme. Ben sana güveniyorum. İkinci yarıda daha çok çalışıp o iki olan beden dersini de bir yaparsın sen.